Selam aleyküm arkadaşlar. Çok pratik, çok kolay, şık bir çanta sapı göstermek istiyorum. Hangi rengi ortaya yapmak isterseniz fark etmez. Şöyle başlıyorum. Şöyle uz, ipimi uzattım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle üç tane dolgu yapıyorum. Ve şöyle kesiyorum. Bir zincir uzatıyorum. Şuradan şöyle ikisini aldım. Şöyle çektim. İpim kalın olduğu için üç tane dolgu fıstık yeter diye düşünüyorum. Bir zincir çekiyorum. Biraz uzatıyorum. Şuradan batıyorum. Hepsini beraber çıkartıyorum ve şöyle örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Biraz uzatıyorum. Şöyle birkaç tane öreyim. Öbür rengime geçiyorum. Şöyle birkaç tane yaptım. Şuradan baştan şöyle başlıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Üstüne doladım. Şuradan şöyle batıyorum. bir, iki, üç. Üstüne atmadan şuraya batıyorum. iki, üç. Şöyle üç zincir çekerek şurayı şöyle ikili almaya çalıştım da şu araya batıyoruz.
Şöyle öte tarafa geleyim. En sona geldim. Ben sadece göstermelik çektiğim için, yaptığım için az bir şey yaptım. Ama bir çanta ördüğümde telefon kılıfı, e, suluk, böyle ince bir sap örmek istediğinizde şöyle bunu da içine aldım. Şuraya şöyle battım. Şuradan dönüyorum mesela. Uzunluğunu ördüm. bir, iki, üç. Şuraya batıyorum. Şöyle örüyorum. bir, iki, üç. Buradaki ipim tek tek geldi. Şu battığım yer. bir, iki, üç. Şöyle ördüm. İki tarafı da aynı. Bir de farklı bir renkten ve ince ipten denedim. Şu bitirmek istediğim yerde şöyle geri dönebiliriz diye. Evet, bu da böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.